Hepinize arkadaşlar, ben maksi. Bugün size arkadaşlar gördüğünüz gibi tekrardan bu video yapacağız ve yanımda Noob var. Hoş geldin Noob.
Hoş bulduk, hoş bulduk arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Hayat nasıl gidiyor?
Vallahi iyi büyük ihtimal arkadaşlar bu arada. Aynen, siz nasılsınız bakalım, iyi misiniz? Hayat nasıl gidiyor? Bir yorumlarda belirtin bakalım. Bu arada bu videonun daha fazla gelmesi istiyorsanız kaç like gelsin Noob?
Bu videonun daha fazla devamını istiyorsanız bir yirmi like gelsin, yirmi yirmi.
Arkadaşlar siz anlamışsınız, ben senin yirmi like diye yirmi like gelsin bakalım. Bu videoyu direkt ikincisini tekrardan çekelim sizlerle birlikte. Bu sefer arkadaşlar ay lan oğlum burası benim lan, küreğimi bırak lan, küreğimi bırak.
Nasıl yani, sen mi? He tamam.
<laughs> Oğlum bak rengine göre bak, sen mavisin, maviye gideceksin. Ben kırmızıyım, kırmızıya gideceğiz. Neyse arkadaşlar bakın bu sefer küreklerimiz var. Hızlı hızlı kazalım diye siz madende sıkılmayın diye kürek getirttirdim. Ee, bakın şimdi bugün ne yapacaktık? Televizyon adam yapacağız. Bakın hızlı hızlı kazıyor, gördünüz mü? <laughs> Tek çimenleri yavaş kazıyor biraz. Hemen hızlı hızlı bulalım o zaman şu yerleri. Bu arada siz nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Hayat nasıl gidiyor bakalım? İkinci <laughs> soruşum ama bilmiyorum siz nasıl gittiğini. Hemen ulan sandıklar nerede acaba ya? Hemen şöyle hızlıca kıralım. Aha bir tane sandığı buldum ben. Sen buldun mu Noob?
Ayıyorum aya, ayıyorum.
<laughs> Hala arıyormuş arkadaşlar. Biz şunu hop bir, aha ikinci sandığı da buldum. Zaten iki tane sandık vardı. Çok iyi. Tamamdır. Bakalım daha fazla var mı? Daha fazla koyduk mu hatırlayamıyorum şu anda. Aa bug'a girdi. Heh tamamdır. Hop iki tane sandığımızı şöyle hop birini alalım arkadaşlar. Şuraya şöyle hop koyalım. Aha dur bakayım. Şunu şöyle lan alamıyorum. Hop aa alamıyorum. Yanındaki eşyalar olduğu için mi alamıyorum ki? Bakayım şöyle. Kırayım şuraları. Alayım. Aa alamıyorum lan. Heh şimdi aldım tamam arkadaşlar. Şunu da şöyle koyalım. Şöyle yukarı hızlı hızlı çıkalım. Şunları şöyle atalım o zaman. Kürek kalsın. Kürek ne olmaz. Bakın gördüğünüz burada zırhımız, setimiz falan var. Her zaman gibi saldıracaklar bize. Bize savunmaya çalışacağız arkadaşlar. Oğlum ben bunları <laughs> niye alamıyorum ya? Yanında eşyalar olduğu için alamıyorum büyük ihtimal. Neyse hemen şöyle bir şuraları bir kıralım. Hemen alalım arkadaşlar. Sizle birlikte bu videomuza başlayalım. Televizyon adamı nasıl bir şey yapsam diye çok merak ediyorum acaba. Ne yapsam ne yapsam. Noob sen nasıl bir şey yapacaksın?
Ben var ya öyle bir süper bir şey yapacağım ki sana söylemeyeceğim.
Söylemezsen söyleme lan, ben ayarlayacağım bir şey arkadaşlar. Siz merak etmeyin. Ben ondan daha güzelini yaparım. Hemen şu, şunu da bir kıralım. Hop kıralım şöyle. Hop alalım bunu da. Tamamdır. Hızlı hızlı şöyle geçip hemen bir build'imize başlayalım. Aha Noob'a başlamış hemen. Nasıl buldu lan bu direkt? E, ah dur bir şey set sandı arkadaşlar. Şunu da şöyle alalım. Neyse alınmıyor, boş ver. Şimdi bundan bundan bir de kırmızıdan alıyoruz arkadaşlar. Hmm, şimdi ayaklarını ne yapsak? Ayaklarını beyaz yapalım mı ya? Dur aynen aynen. Beyaz alalım. Açık gri de alalım. Arkadaşlar o Noob'dan birazcık kopya çekeyim lan, ne yapıyor bu? Ha, bakayım tamam.
Bakmayın bana.
Bakmıyorum bakmıyorum tamam tamam. <laughs> Neyse arkadaşlar çaktırmayın, ben ondan bakayım. Duvar mı var da yok ya bu sefer. <laughs> Neyse arkadaşlar o zaman dur ayaklarını biz de o zaman şundan yapalım. Noob ondan yaptıysa internetten bakmıştır kesin. O internetten bakıyor çünkü arkadaşlar. Vallahi var ya kaç defa diyeceğim internetten bakma diye sürekli internetten bakıyor. Hemen şuraları kıralım.
Nasıl bir şey olduğunu unuttum ben kamera adamı. Siz nasıl bir şey olduğunu biliyor musunuz arkadaşlar? Kafasında kamera falan vardı sanırım. Adı da zaten kamera adam. Arkadaşlar hemen başlayalım böyle. Kamera adamı nasıl yapsak acaba? Kamera adamı. Eee... Aa pardon, T V Man. Fark eden oldu mu arkadaşlar bu arada <laughs> T V Man demediğim? Hemen şunları. Nasıl bir şeydi lan bu? Unuttum ben bunu. Dur bakayım şöyle şöyle. Bir tane bunun yeleği mi ne bir şeyi vardı. <laughs> Yani şunları da yeleğini yapalım arkadaşlar onun. Pardon, yelek değildi lan o. Şeydi. Ee, gömlekti, gömlek gibi bir şeydi. Neydi ya? Onun ismi neydi Noob, sen biliyor musun?
Yani o ceket, lan ceket ceket ay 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 sen bu kadar enayi misin ya?
Oğlum unutamaz mıyız? İnsanlık hali. Allah Allah. Hemen şunu şöyle koyalım. Hop şunu şöyle koyalım. Bakalım nasıl oluyor. Hmm, güzel oluyor gibi. <laughs> Güzel oluyor gibi. Bilmiyorum ama bakacağız. Arkadaşlar yorumlara yazın bakalım nasıl oluyor. Çirkin mi, kötü mü, kötü mü, güzel mi? Siz bakın bakalım yorumlarda. Hemen şunları şöyle koyalım. Hop. Bu kadarcık ceket yeter mi? Yetmez arkadaşlar, yetmez. Daha bunun kravatını yapacağız şöyle. <laughs> Aa bir dakika. Heh. Uy, yünüm bitti sandım ya. Hemen şunları şöyle koyalım. Hmm, bir dakika, bunun ortası neresiydi abi? Bunun ortası burası. O zaman abi şöyle kravatını da şöyle takalım. Aynen. E şimdi dur. Televizyon kafasını nasıl yapacağız bunun? Bir dakika şimdi o zaman bu boynu olsun abi. Aynen. Bunu böyle yapalım. Hmm, dur bakayım. Heh, tamam. Tamam oldu, tamam. Şöyle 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 yapalım. Ondan sonra şuradan bir yukarı çıkalım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde şunu şöyle bir tık uzattık mı? Buraya da şöyle yaptık mı? Bakayım. Hmm, oldu gibi ya, bilmiyorum ama <laughs> inşallah olmuştur arkadaşlar. Yorumlarda yazın bakalım. Noob'un kimi daha güzel olacak, benim kimi. Noob'a bakalım, şöyle gördüğünüz gibi Noob. İnternetten bakıyor. Baksana donuyor donuyor. İnternetten bakıyor.
Yo bakmıyorum. Sen de bana bakma.
Oğlum zaten duvar yok arada artık. Allah Allah. Bakabilirsin istediğin gibi. Hemen şunu şöyle koyalım hızlıca. Noob kesin internetten bakıyor ama neyse arkadaşlar, boş verin. Hilekar zaten. Hep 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 ben hile yapacağım. Hep ben hile yapacağım. Biraz da o hile yapsın. Hemen arkadaşlar şöyle hop şu araya bak nasıl atladım. Profesyonelliktir arkadaşlar işte. Bu araya atlamak profesyonelliktir. Hemen şunu kıralım. Hızlıca şu açık renkten koymak istiyorum arkadaşlar. Şundan aynen hop koyalım hızlıca. Bunun arkasını da kapatacağım bu arada. Üstüne anten manten. Hii, bloğum bitti lan. Bir dakika. Ben bloktan fazla kullanmadım ki. Bitme, bitmemiş olması lazım. Bakayım. Aha burada yok. Aha tamam bak burada bitmemiş olması lazım. Ben demiştim ama bloktan fazla kullanmadım arkadaşlar. Aha ben buradan yukarı nasıl çıkarım? Hop şöyle. Hop. Aa, çıkamam bir saniye dur. Noob'a gözükmeden ben bir game mode bir yazsam acaba şu. Game mode bir.
Şöyle yukarı çıkalım çıkalım çıkalım. Hop tamamdır arkadaşlar. Şimdi game mode sıfır yazalım. <laughs> Ha, görmedi görmedi tamam. Bana bu videoya bak nasıl yaptığıma bak. Görmedi enayi. <laughs> Bu videoyu görünce izleyecek ama ulan Allah Allah nasıl hile yaptı lan bu diyecek. Ben nasıl görmedim diyecek. <laughs> Hemen arkadaşlar şunu şöyle koyalım. Ama buraya doğru bakıyor da acaba. Yok ya, görmemiştir. Buraya doğru baktığına göre görseydi bağırırdı. Ençen game açıyorsun falan diye böyle. <laughs> Hop şurayı şöyle yapalım. Ha şimdi arkadaşlar gelelim. Hop şu arkayı kapatmaya. Tamamdır. Şöyle yukarı zıplayalım. Lan oğlum. <laughs> Eh tamam. Tamamdır. Bak buraya yaptığımıza göre arkadaşlar şuraları hayali yaparız. Hop tamam. Tamam. Şurayı da kapattık. Hop burayı da kapattık. Televizyon adamın kafası çok güzel oldu arkadaşlar. Hop burayı da böyle kapatalım. Burayı da böyle kapatalım arkadaşlar. Ben bu arada bu evi şu gövdesine yapmayı planlıyorum her zaman gibi. <laughs> Hemen arkadaşlar şurayı bak dur bakayım noob nerede? Tamam bir saniye arkadaşlar ben şuradan bir game mode bir yazayım. Şöyle bir tepesi bakayım F beşte bir bakıyor mu? Heh göremez göremez tamam görmedi görmedi. Bakayım gördü lan.
Lan sen hile mi açtın lan?
Yok oğlum yok, jetpack vardı benim sandıkta, jetpack çıkmıştı.
Bende yoktu.
Ee, o şansa bağlı zaten, ben de çıktı. Az kalsın yakalanıyorduk oğlum. <laughs> Bak bak ya bakıyor bir de ulan. Üf, bakmasa var ya, bakmasa biz birinciyiz yani, sıkıntı yok. Her türlü birinciyiz arkadaşlar, sıkıntı yok. Bakın şimdi hemen şöyle yapıyoruz, böyle koyuyoruz. Biraz modern olsun diye şöyle, tamamdır. Şu anten iyi, aynen. Ondan sonra şöyle şuraya bir tane arkadaşlar, şuraya bir iki tane koyduk mu alın size <laughs> anten arkadaşlar. Bence çok güzel oldu antenimiz. Şu blokları alalım. Bakın bence güzel oldu. <laughs> Ama şu televizyon adamın kafası biraz ince mi oldu ki ya? Aynen ince oldu gibi geldi bana ama şurayı biraz bir şey bir genişletelim arkadaşlar. Çok ince oldu ya. İnce sevmiyorum ben. Hemen şöyle hop aşağı atlayalım. Tamamdır. Şuradan şöyle. <gasps> Oy aşağı düştüm lan. Noob ne yapıyor bakayım? Ha, tamamdır arkadaşlar. O zaman şöyle bir game mode bir. Hop tamam, burada hayatta göremez bak. Tam da bak, tam da bu çizginin arkasındayım bakayım. Heh, bak zaten bakmıyormuş buraya. Baksaydı artık diyecektim ulan bunda hile var. Benim game mode geçmemi bekliyor diyecektim. Lan oğlum uzanamıyorum lan. Hop boyum yetmiyor. <laughs> Hemen arkadaşlar şöyle hızlıca şurayı da yapalım. Buraya da yaptık mı? Bakayım. Oy bence çok güzel oldu. Bence über. Abi şöyle bir şey de yapabiliriz. Bakayım siyah bloğum var mı? Siyah bloğum daha var. O zaman arkadaşlar şunu şöyle yapalım. Aynen bak. Bir tık e, arkaya yapacağım onu. Şeyi hani çıkıntı yapmıştım ya bir tane güzel gözüksün diye. Onu arkaya yapmayı planlıyorum. Eğer olursa oldu ama ben buradan yukarı hop şöyle çıkarım. Tamamdır. Arkadaşlar şöyle de bir hop. Tamam görmedi görmedi görmedi.
Çaktırmayın, görmeyin, çaktırmayın. <laughs> Ya şöyle arkadaşlar. Aa noob. Lan noob nasıl? Antene bak lan. Antenle aynı renk kafası var. Öyle bir şey mi olur ya? <laughs> Neyse arkadaşlar şunu şöyle. Aha bir dakika. Ben şimdi oraya nasıl uzanacağım la? Hmm, bir saniye abicim. Hocam şimdi bak. Burası olmaz. Hop. Ah dur lan. Aa dur dur dur. Aynen olur olur olur. Bir saniye. Hop. Şöyle yaptık mı? Hop şuraya da şöyle. Tamamdır. Arkadaşlar ben taktiği buldum. <laughs> Siz bilmiyorum ama ben taktiği buldum. Hemen şöyle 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 koyalım. Hızlı bir şekilde. Bakın kamera adamımız çok güzel oldu. En sonunda da kamera adamlarla V S atacağız arkadaşlar. Hoppa. Ama kamera demiştim pardon, T V T V. T V adamımız bence güzel oldu gördüğünüz gibi. Ama şu üstü, aa abi ceketini aslında biz bir siyah mı yapsak? Bir ceketini siyah yapıp gelelim biz arkadaşlar ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu build'lerimiz, bu benim build'im. Bence çok güzel oldu. Bu da <laughs> Noob'un build'i arkadaşlar. Bu ne yapmış lan? Yünlü kasaplı bir şey yapmış.
Seninkinden güzel olmuş oğlum bu. Bak düşün seçim ama on tane koyacaksın, ben de sana on tane koyacağım. Şimdi beş atacağım. Oğlum önümü göremiyorum lan.
<laughs> Gözü kapanmış baksanıza. <laughs> Neyse arkadaşlar kastan gözü kapanmış. Neyse bakın bu benim build'im. on üzerinden sizce kaç veriyorsunuz? Bir yorumlarda yazın. Bu da Noob'un build'i. Buna da on üzerinden kaç veriyorsunuz? Yorumlarda yazın. Hemen arkadaşlar başlıyoruz. Hemen on tane koyuyorum noob. Bunların hepsini öldürmen lazım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Öldür bakalım. Oo bak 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 bak. Çakala bak çakala. <laughs> Bir dakika ben şimdi ona bir çakallık yapayım. Hop. Ah lan yapamadım.
Yan oyun bak seni öldürürüm he.
Yok yok lan şaka yaptım. Bak bak ne yapmış arkadaşlar görüyor musunuz? Bak bak bak. Böyle bir şey yapmış. Böyle bir düzen yapmış kendine. Aa giremiyorum lan. Niye giremiyorum? Ben de böyle girerim. Bir saniye. Hop tamam. Noob hadi be. Birazcık daha ilerle. Bir bak bakalım. Allah Allah bir şey göremiyorsun ki. Gir bak. Nereden sıkıyorsun sen? Gir bakayım. Bakın şimdi arkadaşlar ne yapacağım. Hop hadi bakayım.
Yan bak abi ne yapıyorsun ya, yapma ya, ay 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 işte.
<laughs> Bak yeniden doğuyor arkadaşlar. Haberi yok enayi. Yeniden doğacak şimdi onlar. <laughs>
Öldürdüm hepsini, öldürdüm.
Öldürdün mü? Dur bakayım. Aa öldürmüşsün. Dur bakayım neler olacak. Bir yeniden falan doğabilirler belki. Dur bakayım. Niye doğmuyor lan bunlar? Doğması lazım. Hadi doğun doğun. Aha, aha bak doğdu doğdu. Aha. <laughs>
Ya nasıl doğuyor ya bunlar, mermim bitiyor oğlum, duy duy duy.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın ben böyle şeyler dizdim. Şunların bir mermilerini yenileyim, hemen başlatalım. Noob bekle bakayım, şunların mermilerini yeneyim şöyle. Hayır sen vurmayacaksın la, bende sıra. Şunları, şunu da yenileyim. Şunu da yenileyim. Tamamdır. Hop. Aa, bunu da yenileyelim. Hemen Noob yukarı çık. Aman <laughs> koy bakayım onları. Hop.
Koyuyorum koyuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, on, yirmi, otuz, kırk.
Lan ne kırk oğlum, bakayım orada üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane var, tamam hadi. Hop, ben senin gibi korkak değilim, aşağıdan saldıracağım. Korkak seni. Gelin lan buraya. Pırrrr. Aha lan, oy bir dakika. P doksanım var. Hop bir saniye. Hop, pırrrr. Oğlum bunlar niye ölmüyor? Öl bakayım, öl bakayım, öl bakayım. Oo bunlar bayağı zormuş lan. Ölmüyor lan bunlar. Hop pırrrr. Aha biri öldü. Çok güzel. Ne vurma lan.
Suikast suikast.
Oğlum vurma vurma. Allah Allah. Uy bunları da öldürdük, çok iyi. Hop siz de ölün abi. Hızlıca şöyle. Ölün lan, ölün lan. Hop hop. Ba hop bana vuruyor. Hop. Noob sen de sonradan vs atacağız. Bekle dur. Hemen şunun arkadaşı şunu da bir öldürelim. Noob Game of sıfır geç, hemen vs atacağız senden sonra. Hop pırr, öl bakayım, öl bakayım, öl bakayım, öl bakayım. Ölmüyor. Çok güzel. Hop. Öl abi. Bak koyma koyma. Haine bak, bir tane fazladan koydu. Gördüm onu. Koyma lan. Hop öl bakayım, öl bakayım. Noob dur. <laughs> Bir dakika Noob bekle. Hadi hop bunu da öldürelim, bunu da öldürelim. Hop hop. Şunu da öldürelim. Oy bekle dur bekle, şimdi değil lan, dur. Bekle.
Tamam bekliyorum tamam.
Bak şimdi üçe kadar sayıyorum. bir veya dur ona kadar sayacağım. bir iki üç tırrrr. <laughs> Arkadaşlar e, e, şeylik yaptım Noob'a birazcık. Hemen şöyle hop hop. Oy. Ulan Noob gel lan buraya. Pırrrr. Bak bak oğlum, ben eğimim çok iyidir benim. Sen gel. Pırrrr. Kafayı oynuyorum hep de. Ulan bu zırhla canın gitmiyor ki o kadar. Öl lan, öl lan, öl lan. Hop hop. Full. Aa, bak, bak, bak. <laughs> Yakınlaştıracağımı mı zannediyorsun lan sen beni? Arkadaşlar ölmüyoruz. Ölümsüz gibi bir şey olmuşuz lan bu zırhla. Ha, dur o zaman, dur Noob. Dur dur dur. Taş kağıt makas oynayacağız, tamam mı? Kaybeden e, zırhını çıkaracak. Kabul müsün? Gel lan buraya. <laughs> Şaka yapmıştım. <laughs> Bir de kabulüm diyor. Ulan benimle anlaşma mı yapıyorlar oğlum? Gel lan. <laughs> Gel bakayım. Hop. Pırr. Aha lan oğlum oğlum sen nasıl öldürüyorsun lan beni? Gel bakayım. Hop. Uf ne kadar koydum ama. Hop öl bakayım, öl bakayım, öl bakayım, öl bakayım. Oğlum bununla ölmüyor ya. Neyse arkadaşlar biz burada videonun sonuna gelelim. Bu kadar, bu bitmeyecek galiba, canımız da gitmiyor. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz.